Daha önce hiçbir akvaryumu veya hayvanat bahçesini ziyaret ettiniz mi? Hayvanları camın arkasındaki güvenli bir noktadan bakmayı seviyor musunuz? Ancak camın diğer tarafında kendinizi ne kadar güvende hissederseniz hissedin, bir iki adım geride dursanız daha iyi olur. Çünkü cam her zaman düşündüğünüz kadar güçlü değildir. Bir gorilin veya yılanın kaçması için illa Harry Potter gerekmez. Cama ağır görevler yükleriz. Ancak bazen cam düşündüğümüz kadar güçlü değildir ve o zaman hiç beklenmedik olaylar yaşanır. İşte cam pencerelerin dayanıksız olduğunu ispatlayan on iki olay. En korkunç olayı görmek için bir numaraya kadar izlediğinizden emin olun. Çin'in Şangay ilinde patlayan köpek balığı akvaryumu. En şok edici akvaryum kazalarından biri, Çin'in Şangay kentindeki bir alışveriş merkezinde patlayan köpek balığı akvaryumuydu. Hiç şüphesiz alışveriş yapan yetişkinlerin de çocukların da hayatlarının en korkunç anıydı. Güvenli olduğunu düşündükleri cam panel paramparça oldu. Bölgeye Titanic'in batması gibi otuz üç ton su fışkırdı ve cam parçaları on altı kişiyi yaraladı. Ama bu pek de endişe verici değildi. Daha tehlikeli olan diğer deniz canlılarıyla birlikte on bir köpek balığının serbest kalmasıydı. Yetkililer cam panellerin olağan dışı sıcak hava ile zayıflamış olabileceğini söyledi. Cam dediğiniz şey üç yüz elli ila dört yüz elli derece arasında erir. Yetkililer olağan dışı sıcaklığın cam panelleri zayıflatmış olabileceğini söylüyor. Hmm, sanki bu kulağa pek mantıklı gelmiyor ama takdiri size bırakıyoruz. Kötü bir tercih. Gary Holt, çok tatlı bir kulenin yirmi dördüncü katında çalışan bir avukattı. Bir gün bir grup öğrenciye ofis turu vermekle görevlendirildi. Ancak bu tur maalesef trajediyle sonuçlanacaktı. Öğrencilere cam pencerelerin ne kadar sağlam olduğunu göstereyim derken aptalca bir şey yaparak cama atladı. Bunu daha önce de yapmıştı. Belki de yine bir şey olmayacağını düşünüyordu ama bu sefer cam kırıldı ve tüm pencere çerçevesinden fırladı. Gary yirmi dört kat aşağı düştü ve tabii hayatını kaybetti. Pencere daha kalın bir panelle değiştirildi ama olan olmuştu bir kere. Goril hayvanat bahçesindeki camı kırdı. Hayvanların kafeslerinin camını kırdığı en korkunç olaylardan biri Omaha'daki Henry Doorly hayvanat bahçesinde meydana geldi. Çocuklar bir gorilin sebepsiz yere çılgına dönmesi ve camın diğer tarafında duran çocuk grubuna doğru hızla koşup cama vurmasıyla hayatlarının en korku dolu anlarını yaşadılar. Pencere çatladı. Ancak neyse ki bu tür şeylerin olmasını önlemek için birden fazla katmanı olduğundan kırılmadı. Çığlık atan çocukların ve sinirli bir maymunun güvenlik kamerası görüntülerine bakın. Ne korkunç bir manzara, değil mi? Cam kırılırsa ne olacağını düşünmek bile istemiyorum. Bu gerçek bir trajedi olurdu. John Hancock Kulesi sorunu.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte John Hancock Kulesi'nde tehlikeli bir cam kazası meydana geldi. Herkes John Hancock Kulesi'nin başlı başına bir para israfı olduğunu ve saçma sapan bir kabusa dönüştüğünü bilir. Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir gün kulenin zayıflayan iki yüz kiloluk camları koyuverip yüzlerce metre aşağı düştü. Neyse ki o sırada yoldan geçen kimse yoktu. Yoksa bir sürü insan ölümcül bir şekilde yaralanabilirdi. Rüzgar hızı saatte yetmiş iki kilometreyi aşınca polis, insanların güvenliği için binayı çevreleyen tüm sokakları ulaşıma kapattı. Kutup ayısı tuğlayla cam kırdı. Birazdan göreceğiniz şey çılgın ve inanılmaz bir olay. İki adam bir kutup ayısı kafesinin önünde konuşurken camın diğer tarafında yüzen bir kutup ayısını görebilirsiniz. Kutup ayısı birden bir tuğla alıyor ve panele fırlatıyor. Ancak pek fazla zarar veremiyor. Adamlar konuşmalarına devam ederken ayı ikinci kez fırlatıyor ama bu sefer camı kırmayı başarıyor. Adamların ne kadar korktuğunu tahmin edebilirsiniz. Neyse ki kutup ayısının onlara saldırmak gibi bir niyeti yoktu. Tanrı'ya şükür ne onlara ne de ayıya zarar gelmedi. Hayvanat bahçesindeki kafesinden kaçan maymunlar. Şimdiye kadar hayvanların kaçmak için camı nasıl kırmaya çalıştıklarını gördünüz. İşte çocuklara deli gibi çığlık attıran bir video daha. Aniden bir grup maymun barınaklarından kaçtı ve görüntülerde de gördüğünüz gibi sığ su endeğine koşmaya başladı. Şaşkın ebeveynler maymunların kendilerine doğru yüzdüğünü görseler bile tepki veremediler. İçlerinden biri aniden kısa beton duvara tırmandığında çocuklar olan şeyi fark edip koşmaya başladı. Maymunlar her şeyden öte eğlenmiş görünüyor ve kimseyi kovalamıyorlardı. Küçük maymun camını kırdı. Camın yeterince güçlü olmamasıyla ilgili en eğlenceli olaylardan biri Çin'in merkezindeki Henan eyaletindeki bir hayvanat bahçesinde meydana geldi. Küçük bir maymun her tarafa büyük taşların serpildiği oldukça geniş ve kapalı bir alanda barındırılıyordu. Maymunlar zeki yaratıklar oldukları için eline bir taş aldı ve cama vurmaya başladı. Gerçekten bir şey olmasını beklemeyen maymun birkaç kez vurmaya devam etti ve camı kırdı. Ancak buna en çok kendisi şaşırmıştı. Kaçmak şöyle dursun, bu olay küçük maymunu çok korkutmuş gibiydi. Herhalde bir daha böyle bir şeye kalkışmamıştır. Mağaza penceresinden içeri dalan geyik. Geyik gibi hayvanlar isterlerse ciddi zararlar verebilirler. Stillwater, Oklahoma'da bir geyiğin vitrinden dalış anını gösteren viral bir video yayınladı. Görünüşe göre geyik biraz kıyafet alışverişi yapmaya karar verdi ve mağazanın kapalı olduğunu görünce de sinirlerine yenik düştü. Cama doğru dümdüz koşan geyik içeri daldı. Belki de gözüne bir şey takılmıştı. Geyik daha sonra biri onu ürkütüp kaçırana kadar dükkanda dolaştı. Ancak çıkarken de başka bir pencereye indirdi. Muhtemelen yaralanmış olan geyik kurtarma ekiplerinin çabalarına rağmen maalesef bulunamadı. Zavallı geyik.
Showroom pencerelerinin indiği an. Showroom pencereleri oldukça güçlüdür ve oldukça fazla güce dayanabilir. Ama bir araba onların içinden geçtiğinde kırılmamalarını bekleyemezsiniz, değil mi? Hindistan'da heyecanlı bir kadın sürücü galeride yeni arabaları kontrol ederken en sevdiği arabayı kullanmanın nasıl bir his olduğunu öğrenmeye karar verdiğinde olan buydu. Görünüşe göre heyecanı mantığına ağır bastı ve doğrudan galeri camına girdi. Tabii o sırada orada olan herkes şok oldu ama şükür kimse yaralanmadı. Kız oraya ailesiyle birlikte gelmişti. Ona arabayı aldıklarını sanmıyoruz. Ayı kafesinin camını kırdı. Ayıların cam kırma olayından bahsetmişken Minnesota Aile Hayvanat Bahçesi'nde ayı Kenny'nin faili olduğu olay oldukça korkutucuydu. Kenny bir gecede havuzunda kocaman bir kaya bulup cama atmaya karar verince bir sansasyon haline geldi. Bu şaşırtıcıydı çünkü hayvanat bahçesi yetkilileri Kenny'nin daha önce hiç saldırganlık göstermediğini söylüyor. Kenny sonunda beş katman olan cam paneli tamamen parçalamayı başardı. Camın durumuna bakarsanız panelin parçalarına ayrılmaması bir mucize. Yoksa Kenny bir anda kendini diğer tarafta bulabilirdi. Bu da muhtemelen hiç iyi sonuçlar doğurmazdı. Kadın sürücü mağaza penceresine geri geri girdi. Camın yeterince güçlü olmadığı en kötü olaylardan biri bir kadının arabasıyla bir içki dükkanı penceresinden geri geri girmesiydi. Michigan'da çekilen güvenlik kamerası görüntüleri sarhoş şoför Samantha Lynn Baxter'ın bir içki dükkanının büyük cam vitrininden arabasıyla girdiği anları gösteriyor. Seri suçlu hapishaneden yeni çıkmıştı. Herhalde hapishaneyi çok sevmiş olacak ki oraya geri dönmek için böyle aptalca bir şey yaptı. Olay yerinde bulunan teslimatçı kalçası ve bacağından ciddi bir şekilde yaralandı. Baxter yine sarhoş araba kullanmaktan tutuklandı. Zürafa arabanın penceresini kırdı. iki bin on sekizdeki acayip bir olay yaşandı. Bir çift arabada ne olduğunu merak eden büyük bir yetişkin zürafa ile karşılaştıklarında İngiltere'nin Batı Midland Safari Parkı'nda araba kullanıyordu. Zürafa geri çekilmedi ve kafasını içeri doğru hareket ettirmeye çalıştı. Kadın gitmesi için cam pencereyi kapatmaya çalıştığında kaçmadı ancak sonra hiç tahmin edemeyeceğiniz bir şey oldu. Yüzüne pencere kapatılan zürafa geri çekileyim derken camı kırdı. Zavallı zürafanın kafasına cam parçaları batmış olabileceği için hayvanat bahçesi görevlileri hemen onunla ilgilendi. Talihsiz zürafa insanlara fazla yaklaşmanın bedelini acı çekerek ödemek zorunda kaldı.